Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Ashabın Fazilet ve Menkıbelerinin Yüceliği bölümünü okuyoruz. 4369. hadis. Sa'd İbni Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle söylediğini işittim. Ebu Bekir cennetliktir, Ömer cennetliktir, Osman cennetliktir, Ali cennetliktir, Talha cennetliktir, Zübeyir cennetliktir, Sa'd İbni Malik cennetliktir, Abdurrahman İbni Avf cennetliktir, Ebu Ubeyde İbni Cerrah cennetliktir. Rafi der ki, Zeyd 10. da sükût etti. Dinleyenler 10. kim diye sordular. Bu talep üzerine Sa'd İbni Zeyd dedi. Yani bu kendisiydi. Zeyd sonra ilave etti. Allah'a yemin ederim onlardan birinin Resulullah Aleyhisselam'la birlikte yüzü tozlanacak kadar bulunuvermesi sizden birinin ömrü boyu çalışmasından daha hayırlıdır. Hatta ömrü Nuh Aleyhisselam'ın ömrü kadar uzun olsa bile. Bunu ben neyin açıklayayım daha? <laughs> Neyin açıklayayım? Yani Allah Resulü Aleyhisselam söylemiş. Sa'd İbni Zeyd açıklamış. Bana daha söyleyecek bir söz düşmüyor. Bir daha ben orayı okuyayım. Allah'a yemin ederim. Onlardan birinin Resulullah Aleyhisselam'la birlikte yüzü tozlanacak kadar bulunuvermesi sizden birinin ömrü boyu çalışmasından daha hayırlıdır. Hatta ömrü Nuh Aleyhisselam'ın ömrü kadar uzun olsa bile. 950 yıl yaşasan bir anlık Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanında hizmetinde bulunan sahabeye erişemezsin. Neydi ölçümüz? Evliyanın en üstünü Vahşi radıyallahu anh'ın, sahabede düşük derece olarak kabul ediyoruz onu. Atın burnuna kaçan toz kadar değeri yok. Neden? O toz sahabenin atının burnuna kaçan toz. Sahabeyle bir bağlantısı var. Senin hiçbir bağlantın yok. Allah onları sen ne yaparsan yap, erişemeyeceğin bir şekilde Allah Resulü Aleyhisselam'a arkadaş olarak seçmiş. Bu dinin başlangıcında olmayı onlara nasip etmiş. Sen bu mertebeye gelemezsin. Sahabe kadar çalışırsın. Hatta onlardan daha çok iş yaparsın. Onlardan daha çok ilim bilirsin. Ki o sahabenin birçoğu bugünkü bizim birçok hoca kadar bir ilmi yok onların. Ama onlar sahabe. Onlar yolun başı için seçilmişler. Dereceleri yüksek.
4370. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki, ümmetimin fertleri arasında ümmetime karşı en çok merhametli olan kimse Ebu Bekir'dir. Onlar için de Allah'ın emir hususunda en çok titiz olanı Ömer'dir. Haya cihetiyle en şiddetli olanı Osman'dır. Davalarda en isabetli hüküm veren Ali'dir. Helal ve haramı en iyi bilen Muaz İbni Cebel'dir. Feraizi en iyi bilen Zeyd İbni Sabit'tir. Kur'an okumasını en iyi bilen Ubey İbni Ka'b'dır. Her ümmetin bir emini vardır. Bu ümmetin emini Ebu Ubeyde İbni Cerrah'tır. Ebu Zer'den daha doğru sözlü olan birini ne gök gölgeledi ne de yer taşıdı. O verada İsa Aleyhisselam gibiydi. Ömer radıyallahu anh haset etmişçesine, yani biz bu hasetin onda olduğunu kabul edecek miyiz dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evet bu hasletleri onda var bilin buyurdular. Şimdi bu hadiste Ebu Zer radıyallahu anh en doğru kimse olduğu ifade ediliyor. Halbuki doğruluk denince Sıddık, yani doğruluk Ebu Bekir Sıddık akla gelir. Alimler bu hususta Ebu Zer'in doğruluğun mutlak olmayacağını belirtmişler. Buradaki hasırdan murat onun sıdkında tekit ve mübalağa olduğu, yani çok doğru olduğu belirtilir. Zira alimler demişler ki Ebu Zer'in Ebu Bekir'den daha asdak, yani daha doğru olacağını söylemek caiz olmaz. Çünkü o ümmetin sıddıkıdır. Yani doğruluk dedi mi bir numara olur. Peygamberlerden sonra da en hayırlısı odur. Resulullah Aleyhisselam ise Ebu Zer'den ve bütün ümmetten aslaktır. Yani buradaki onu bir iltifat olarak çok doğru olduğunu belirtmek için söylenmiş. Burada onun Ebu Bekir radıyallahu anh'tan daha üstün doğruluk bakımından olduğu akla gelmemeli. 4371. hadis. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki ben aranızda ne kadar kalacağımı bilemiyorum. Benden sonra ikiye uyun dedi. Ve Ebu Bekir ile Ömer'e işaret etti. Sözlerine devam ederek Ammar'ın davranışlarını örnek alın. İbn Mesud ne söylemişse tasdik edin buyurdu. Bu sahabeyi ilgilendiren mi hadis mi? Hayatta değiller bugün. Hayattalar ya. Kim diyor hayatta değiller diye. Kendi hayatta değil de sözleri, öğretileri hayatta. Yani biz Onların öğrettiği yoldan giden ulemaya tabi olursak onlara tabi olmuş oluruz. 4372. hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, geceleyin rüyamda bana salih bir adam gönderildi. Sanki Ebu Bekir Resulullah'a yamamış gibiydi. Aleyhisselam. Ömer de Ebu Bekir'e yamanmış gibiydi. Osman da Ömer'e yamanmış gibiydi. Cabir der ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanından kalktığımız zaman dedi ki, rüyanın yorumu şöyle olmalıdır. Oradaki salih kimse Resulullah'tır. Onların birbirine yamanmaları Allah'ın peygamberle gönderdiği işin, yani dinin sorumluları olmalarıdır. 4373. hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, ben kendimi cennete girmiş gördüm. Derken Ebu Talha'nın hanımı Rumeysa ile karşılaştım. Radıyallahu anhuma. Bir de hışırtı kulağıma geldi. Bu kimin hışırtısı dedim. Bilal'in dediler. Avlusunda bir cariye bulunan bir köşk gördüm. Bu kime ait dedim. Ömer İbni Hattab'ın dediler. İçine girip bakmaya arzu ettim. Ancak senin kıskanç olduğunu hatırladım ve geri döndüm. Sana karşı mı kıskanç olacağım ey Allah'ın Resulü dedi Ömer ya. Evet. Evet. Burada Allah Resulü Aleyhisselam Ömer radıyallahu anh'a bir latife yapıyor. Yani bir takılıyor esprili. Yani onun kıskançlığını şöyle bir dile getiriyor. 4374. hadis. Burayı da radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, ey Bilal, ne ile benden önce cennete girdin? Her ne zaman cennete girdiysem her seferinde önümde senin hışırtını işittim. Dün gece de cennete girmiştim. Önümde yine senin hışırtını duydum. Sonra altından şerefeler olan murabba bir köşke geldim. Bu köşk kimin diye sordum. Araplardan birinin dediler. Ben cevaben, ama ben de bir Arap'ım. Benim olmadığına göre bu köşk kimin dedim. Bunun üzerine Kureyş'ten birinin dediler. Ben tekrar ben de bir Kureyşliyim. Bu köşk kimin dedim. Bu sefer Muhammed ümmetinden birinin dediler. Ben de Muhammed benim. Bu köşk kimin dedim. Bunun üzerine Ömer İbni Hattab'ın dediler. Radıyallahu anh. Bunun üzerine Bilal radıyallahu anh, Ya Resulallah, her ezan okuyuşumda iki rekat namaz kıldım. Her ne zaman hadis vaki oldu ise derhal abdest tazeledim ve Allah'a iki rekat namaz kılmaya üzerime borç gördüm dedi.
Bilal'in bu açıklaması üzerine Aleyhisselam işte bu iki şey sebebiyle cennete girmede benden evvem davranmış olmasını buyurdular. Evet, buradan ne alacağız ders? Bu nafilelere dikkat etmek lazım. Yani abdest aldı mı iki rekat namaz kılıp abdest şükür namazı kılmak çok unutulmuş bir sünnet. Burada Bilal radıyallahu anh ezan okuduğu zaman da iki rekat namaz kılıyor ama yani fıkıhta bu problem olur. Çünkü mesela akşam namazında iki rekat nafile olmaz farzdan önce. Ama diğerini yapabiliriz. O da nedir? Abdest aldığımız zaman iki rekat abdest şükür namazı kılarız. Bu da güzel bir amel olur. 4375. hadis. Amr İbni As radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sordum. Ey Allah'ın Resulü, insanların hangisi size daha sevgilidir? Ayşe buyurdular. Ya erkeklerden dedim, babası buyurdular. Sonra kim dedim? Ömer buyurdular. Ve başka bazı erkekler saydılar. 4376. hadis. Usame İbni Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Ben Resulullah Aleyhisselam'ın yanında oturuyordum. Ali ve Abbas radıyallahu anh gelip huzuruna girmek için izin istediler. Aleyhisselatü Vesselam ne getirdiler biliyor musun buyurdular. Hayır bilmiyorum dedim. Ama ben biliyorum, onlara izin ver buyurdular. İçeri aldım, onlar da girdiler. Ey Allah'ın Resulü, ehlinden hangisi sana daha sevgili? Sormaya geldik dediler. Aleyhisselatü Vesselam Fatma binti Muhammed buyurdular. Kan bağı olan ailenden kimi sevdiğinizi sormuyoruz. Yakınlardan kimi sevdiğinizi soruyoruz dediler. Ehlimin bana en sevgili olanı kendisine hidayet ederek Allah'ın nimetlendirdiği, azap edip evlat edinmeme de kendimden ikram etmiş olduğum kimsedir buyurdular ve Usame İbni Zeyd radıyallahu anh'ı zikretti. Pekala sonra kim dediler? Sonra Ali İbni Ebi Talip buyurdular. Bunun üzerine amcası Abbas radıyallahu anh, ey Allah Resulü, amcanı en sona bıraktın dedi. Ali hicrette senden önce davrandı cevabını verdiler. Amcası Abbas hani yok mu bize diyor. Ama Allah Resulü Aleyhisselam Ali önce diyor. Yani hiç öyle küsme darılma. Ali önce diyor.
4377. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Biz Resulullah Aleyhisselam zamanında insanları derecelendirir ve şöyle sıralardık. Ümmeti Muhammed'in Resulullah Aleyhisselam'dan sonra en eftali Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Osman. Resulullah Aleyhisselam'ı bu sıralamayı işitir, bize itiraz etmezdi. Radıyallahu ecmaîn. Biz bu sıralama yaparak bir hadsizlik yapmayacağız. Ama olanı adabıyla söyleyeceğiz. Birinin sıralamada önde olması öbürünün derecesinin küçük olduğu anlamına gelmez. Ama sıralamamız bellidir. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Hepsi başımızın tacısı. Onlar arasında bir sıralama var. Ama bu hepsinin derecesinin yüksek olduğu, bizim de onların kıyas kabul etmeyecek <laughs> derecede uzak olduğumuz gerçeğini değiştirmez. 4378. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Useyd İbni Hudayr ve Abbad İbni Bişr radıyallahu anh karanlık bir gecede Resulullah Aleyhisselam yanındaydılar. Sohbet bitince yanından ayrıldılar. Derken önlerinde iki nur peydah oldu. Yolları ayrıldığı zaman her birinin bir nuru vardı. Velhamdülillah.